Kıpkırmızı. Ama bak benim ilk otomobilim.
Valla bizlerin de gençliğinin ilk göz ağrılarından biri. Gençliğin bir ikon otomobili diyeyim. Yıl 1974. Bizim sokağımıza garip, yepyeni bir otomobil gelmişti.
Şekline şemaline böyle bir baktın değil mi?
Baktık, gittik, yanında inceledik. Yaşım da 10. O zamandan merak geliyor. İlk defa Volkswagen Golf'le tanışmıştık. Yıl 1974'te.
Ben de 74 dizeline binmiştim.
Yani
İzmir'deyken siyah. Kırmızı babamdaydı, siyah bendeydi. Bizde iki tane vardı. Golf hastası baba o.
zenginin hali başka. <laughs> Ama bugün yanında olduğumuz araç yine kıpkırmızı, ateş kırmızı, ancak metalik kırmızı. Bir başka kırmızı dikkatimi çekiyor benim burada. Böyle far üstünden, ortadan devam ediyor.
Değil mi? Yani şu makyaj bir defa tamamen değişmiş.
Ama bu kırmızı nedir Golf'te, ifadesi nedir? Bir GTI'nin yanındayız.
O zaman Golf değil bu.
O da, bunun adı GTI.
GTI. Evet. Ama o farkı ben sana göstereceğim. Ben çok acayip bir şeyim var. Tespitim var. Onu arkaya geçince göstereceğiz. Evet. Bunca yıl Frankfurt'ta başlayıp o ünlü tarihi
75 yılında Frankfurt Auto Show'da gösterilen ilk Golf GTI fuarlarını kesin hele o zamanlarda, yani ardından 76 yılında piyasaya sürülen ve yakın bir süreçte de bizim arka stopları kocaman Golf'ler diye hatırladığımız ilk GTI'ler.
dünyanın en büyük fuarlarından bir tanesi. Evet.
Türkiye'de özellikle o dönemde beyaz ve siyahları, ki siyah otomobile binilmediği yıllardan bahsediyorum. Çok uzaktan Golf GTI gidiyor diye görürdük. Bugün 8. neslinin yanındayız.
Kaç tane satılmış?
2,5 milyon adet gibi. Zaten şimdi Golf'ün üretime sokulması, Volkswagen tarafından planlanması, daha önceki bizim bildiğimiz kaplumbağa Volkswagen'ler, yani Beetle dediğimiz araçların üretiminin sonlandırılıp onun yerini almasına, yaklaşmasını tahmin ettikleri bir model olarak piyasaya sürülüyor. Ancak özellikle mesela Golf GTI 5000 adetlik bir üretim planı üzerinden başlanıyor. Fakat büyük bir patlama yapıyor. Çok korkunç bir talep görüyor ve hala bugün Golf GTI dediği zaman hepimizin kafasında yeri bambaşkadır.
Bambaşka. Ama bir nedeni daha var. Ondan da bahsetmek lazım. Bugün spor arabalarda rakamlara baktığımız zaman çok uçuk rakamlar. Ya yani Başkaları da hani fiyat anlamında spor arabaya binsin diye üretilen bir otomobil bu. Çünkü ekonomik tarafından da bahsetmek lazım.
Elbette ki. Şimdi zaten hani satış başarısı göstermesindeki en önemli kriterlerden bir tanesi normalde gençlere, yani sportif özellikleriyle hitap edeceği beklenirken her kesime yaş olarak, statü olarak, yani bir gün bakıyorsunuz bir başbakanın dahi GTI ile dolaştığını görüyorsunuz. Başbakanın torununun bile bir GTI ile dolaştığını görüyorsunuz.
Vallahi biz 1992 yılında Ege Otomobil Sporları Kulübü'nün düzenlediği rally'de İbrahim Kançeşme ile 16 valf ile yarışmıştık. Orada da var.
Orada da var. Orada da var. Yani şimdi zaten tarihindeki Golf GTI'nin ifadesi şuydu. Bir enjeksiyonu tanıttı bizlere. O zamanlar karbüratörlü motorların yıllarıydı.
8 valf, 16 valf.
8 valf, 16 valf çıktı. Güç koydukça koydu. Bugün yanına geldiğiniz bu kompakt bir C sınıfı otomobilin üzerinde 245 beygir güç var. Yani söylemesi bile zor geldi. <laughs> İnsanın kafası kabul etmiyor.
Daha alçaltılmış. Jantlarından gel Ceyhan abi ufak ufak. Yani ön makyajındaki o hani 5 sıralı petekler falan.
Yani petek, yani gerçekten hani tasarımda çok farklılıklar yapılmış. Çok narin bir ön far yapısı geliştirilmiş.
Evet. Radyatör görünüyor. Ben onu eleştirdim, onu söyleyeyim. <laughs> Yani şu ön panelin arkasına küçük bir böyle separatör olabilirmiş.
Belki bir şeyler olabilirdi.
Olabilirmiş.
Şimdi geldiğimizde, şimdi jantlar,
Yani burada gene bak elektrikli otomobile gene bir gel gel var gibi.
jantın yapısına bakarsak gerçekten öyle.
Değil mi?
Yani biraz daha geniş yüzeyli kanatlar, işte 5 tane kanattan oluşuyor.
Kocaman bir disk.
Arkasında kocaman bir disk, yine kırmızı fren kaliperlerimiz.
Kaliperler.
18 inç bir jant kullanılmış. Bu araçta Richmond adını veriyorlar bu jant tasarımına da. Richmond jantlarla 225, 40, 18 lastiklerle birlikte ön arka ebatlarımız aynı.
Ön arka aynı. Evet.
Aracımız zaten önden çekiş bir otomobil. 2 litrelik bir motora sahip.
2 litre.
Turbo benzinli.
Detaylara sonra geçeceksin. Yakıtını falan soracağız.
Güç, kuvvet soracağız.
0-100'ü soracağız. Hepsini soracağız.
Kırmızı detaylara evet devam ediyoruz.
GTI güzel olmuş.
Yani normalde araç kendisi de kırmızı olduğu için biraz gizlenmiş olmakla birlikte burada dış alanda yine kırmızı bir şerit üzerine GTI yazımız.
Evet.
İçeride zaten yine kırmızıları göreceğiz birlikte. Bu şekilde devam ediyoruz. Aracımızın arka koltuklarına geldiğimiz zaman artık simsiyah camlar karşılıyor bizi yine. Yani
Yine piyano bilek bak. Bir de Volkswagen yazısı.
bir de evet benim de dikkatimi çekti.
O da benim dikkatimi çekti.
Hatta yani sade yazı değil, kabartma bir yazı.
Kabartma.
Dokunduğun zaman hani silemezsiniz gönlümden şarkısını aklımıza getiriyor.
Silemezsiniz diyor.
Şık bir otomobilin yanındayız bugün. Bir an önce şöyle diyorum, arkasında inceledikten sonra bizi yollar paklar.
Hadi çevirelim.
Çevirelim.
Haydi.
Ceyhan abi geldik arkaya.
Geldik arkaya. Hemen bizi bakıyoruz.
Bak yukarıdan başla.
Yukarıdan tabii ki yani yine spoilerımız, arka cam spoilerımız hava akışı açısından.
Sürtünme.
Sürtünme deyince bir önceki versiyonda 0.3, 8. seride 0,275 CD değerine sahip.
Gitgide
Gitgide yani benim üniversite eğitim zamanlarımızda 31'ler, 32'ler, 33'ler süper denildiği dönemlerde. Şimdi elektrikli otomobillerde 20'leri falan işitmeye başladık. Şimdi bu araçta da artık 0,275 çok iyi bir değer.
değil mi? Kollara falan baktığımızda hani kapı kollarına ki sıfırlanmamış yani normal klasik.
Yani sıfırlanmamış aynalarımız yine geniş ayna.
Evet. Ona rağmen. Evet.
Ona rağmen geliyoruz. Hatchback yapısı arka görüntümüz. Tabii ki burada benim en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi çift egzoz çıkışı ve de ben buradayım diyen çapta, büyüklükte.
Gerçek ama.
Gerçek ve çalıştırdığın zaman tatlı bir ses sunuyor. Rahatsız edici değil. Onu da ifade edelim. Hani çevreye rahatsızlık verici asla değil.
Hani böyle diyen bir ses yok. Evet.
Fabrikasyon standart. Yine tabii kırmızı ibarelerimiz nerede? GTI yazımızın harflerinin ortasına yerleştirilmiş. Kırmızılarımız.
Genelde orada ne yazar? Golf yazar.
Golf yazar burada.
Diyor ki hayır.
Bu GTI.
Evet.
Bagajımıza girelim diyorum. Yani arka LED farlarımızdan tabii söz edelim. Hemen bir yaktırayım ben onları şöyle.
Yine akar, yanar döner diyeyim ben.
Yanar döner. <laughs> Akar, kayar, yanar döner, her şey var.
Her şey var. Ama çok şık.
LED düzeninde ve farklı tasarımlar var bak aralarda.
Çok şık.
Yani bu park konumundaki ışıklandırmamız olmasına rağmen böyle farklı farklı yerlerden farklı ışıklar.
Evet.
Ortasında geri vitesin beyaz LED aydınlatmaları yer alıyor. Giriyorum bagaja. Şimdi kocaman bir armamız.
Geldik.
Büküyoruz, açıyoruz. Şimdi bir C sınıfı hatchback otomobilden beklenen bagaj hacmini rahatlıkla karşılayıp hatta birazcık da üstüne çıkan bir hacim görüyorum ben burada. 374 litrelik bir hacme sahip. Bunun yanı sıra tabii benim ilk baktığım şeylerden bir tanesi ya <laughs> yolda lastik patlatırsak ne olacak?
Tabii o 374'ün içinde bu yok ama.
İşte bu hariç arkada kullanım.
Değil mi?
Tamamen özel tasarım, <clears throat> acil durumda işimize yarayacak bir gerçek boyutlarda lastiğimiz var, jantımız var.
Evet. Belli sabit hızla gideceğimiz onu da belirtiyor zaten.
Evet, ince zaten bu lastiklerimiz standart araç üzerindeki lastiklerden daha ince.
Kitapçığında var. Evet.
Burada diğer yardım ekipmanlarımız ve çeki demirlerimiz, şunlar bunlar yer almakta.
Evet. Arka ile ön arasında bağlantı kurulacak bir güzel bir aparat var.
İstersen buradan arkadan onu şurada mandalıyla açarak ileriye ittirerekten uzun eşyalarında yükleme yapabiliyorsun.
Evet.
LED aydınlatma yerleştirilmiş. Bir 12 volt çıkışımız konulmuş. Askılıklarımız yer alıyor. Yine kulplarla istersek file germe imkanımız var, dört köşeli.
Evet.
Yani
Pandizot zaten her zaman kullandığı gibi istediğin gibi çıkart.
çıkart, hacmini daha da büyüt der ve aracın performansını yaşamak için bir an önce yola çıkmayı ben senden isterim deyip
Zaten iş orada bitiyor. Önce ona bakmak lazım.
anahtarımızı teslim ediyorum. Bagajımızı kapatmak için ayak bacak sallamaya gerek yok.
Manuel.
Elimizle çekiyoruz, kapıyoruz.
Buyurunuz. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Ceyhan abi, sportif bir otomobilin içine oturdunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Zaten gerçekten de şöyle hemen koltuklardan bakaraktan çok hoş buldum. Yani yine birinci versiyon Golf'ten esinlenerek Ekos'a bir döşemeyle birlikte beni götürdü o zamanki.
Oralara götürdü seni değil mi?
Ama tabii ki koltuğun yapısının o günlerle alakası yok. O zaman bir minder koltukta oturulurdu otomobillerde. Şimdi artık
Konsol güzel olmuş. Hemen start stop'la başlıyorum.
o start stop'a dikkat etti mi? Kapını açtığın anda yanıp sönmeye başlıyor zaten start stop.
Evet.
Ben buradayım
Sanki karanlıkta hani böyle otoparkta falan çabuk bul diye bir kolaylık sağlanmış diye düşündüm ilk etapta.
gibi, değil mi? Yani araca daha girerken görebiliyorsun nereden neyi yapacağını.
Evet. Vites seçici tuşum çok güzel. Tam benim istediğim gibi.
Minnacıcık. Oradan drive'a geçiyoruz.
Hemen şık. Taktım. İşlemi bitirdim.
Neyi görüyoruz? Vites seçici kolun üzerinde. Geri vitesimiz nötral, boş vites.
Evet.
Sürüş konumu ve sport, yani manuel kullanım tuşunda.
Evet.
Yukarıda da park tuş halinde koymuşlar.
Park bastığımız zaman işi bitiriyor.
Altında da elektrikli fren sistemimiz.
O zaman
Böyle bence hareket edelim diyeceğim. Bugüne kadarki en dijitalleştirilmiş Golf versiyonuyla birlikte bir yola çıkalım. Şimdi
en dijital ama bu arada altını çizdin.
evet, en dijital.
Ya bugüne kadar yapılan bütün golfler içinde ki 8. nesil dedin, en dijitali.
Şimdi tabii ki dijitalliği sadece ekranlardan dolayı söylemiyoruz. Aracın yönetim sistemleri de en dijital. Ben de karşıdan çok ciddi bir güneş alıyoruz. Ah, beni susturttun Gökhan. Yani gerçekten arabanın sesi beni konuşturtmadı. Sesi ve hissi. <laughs>
Ama şöyle bir şey şimdi, otomobil sever olarak hem performansını hem motorun sesini dinleyince bir ruhumuz temizleniyor bizim.
Ya evet zaten.
Yani katalizör gibiyim ben.
<laughs>
<laughs> Hani onu 3000 devirde temizlersin ya. Benim de öyle temizleniyor, yalan yok.
Orada temizleniyor.
<laughs> Hayır.
O sesi ve de hissini yaşadığın zaman yani gerçekten şimdi inanılmaz bir Histi, bunu söylememiz lazım. Bir histen söz ediyoruz da neyin hissi? 1570 kiloluk bir çıplak ağırlığı var. Yalnız bu arada yine de aracın boyutlarına göre düşündüğünde çok ciddi de bir ağırlığa sahip 1570 kilo değil mi?
Yani değil mi?
Yani aracımız 4.3 metre uzunluğunda. Dingil, ön aks, arka aks aralığı 2.6 metre. Yani yapısal olarak nispeten ufak bir otomobil. Ancak 1570 kilo aracın karoserisinin bana bir yerde de yapısının sağlamlığını da getiriyor. Bu performans nereden geliyor? Üzerinde 2 litre bir motor olduğundan söz etmiştik. Turbo TSI motor. 370 Nm torka da sahip, 245 beygir güç üretebilen bir makine. 0-100 verisinden söz etmekte fayda var. 6.2 saniye. Maşallah gidiş. Ve tutuş.
Yani hareketliyken ivmelenmesi ve tutuşu da tabii bu destek ünitelerinin verdiği, ki sen onları şimdi bize anlatacaksın.
Bahsedeceğim.
Sport modelde olması gereken ve bize gerçekten güven veren özellikleri.
Şimdi evet, madem konuya girdin deyip başlayayım ben <laughs> anlatmaya. Şöyle bir genel donanımına baktığımızda aslında çok ekstra bir şey olmadığı, hatta bazı unsurlarının daha alt modellerinde karşılaştıklarımızdan da daha eksik olduğunu görüyoruz araçta. Ancak aracın kontrol ve yönetim sistemleri çok gelişmiş. Bir, bu araçta adaptif süspansiyon var. İkinci olarak kilitli diferansiyel, elektronik kontrollü ve hidrolik kontrollü.
Yani
Şase kontrolü var. Yani şimdi
tabii o tekerleri tek tek anlatmak lazım. Ne yapıyor? Nasıl bir işlev?
diferansiyel kilidi dediğimiz olay şudur. Şimdi araca viraja girdiğin anda dışta kalan lastik üzerine daha fazla yük biner, içte kalan lastikte yük azalır. Bu yüzden de içte kalan lastik patinaja yeltenmeye başlar ve sen çekiş kaybedersin.
Evet.
Elektronik ve hidrolik kontrolü diferansiyel bu esnada yere tam güç basan lastiğe güç aktarımını sağlıyor.
Evet.
Yani her iki lastiğin birbirine relatif derler, kıyaslı dönüşünü dengelemeye çalışır. Böylece dışta olan tekerin çekiş gücüyle virajı çok daha güvenli ve daha süratli alırsın. Beraberinde şimdi bunların hepsini şase kontrol ünitesi diye bir sistem kontrol ediyor. Aracın süspansiyonuyla da hani yatmaktan söz ediyorum ama araç yatamıyor. Aktif süspansiyon olduğu için yatmaya yeltendiği tarafı daha destekliyor. Zaten virajlarda falan bunu koltuklarda da hissederiz biliyorsun.
Evet.
Ben senin üzerine doğru kaykılabilirim, sen benim üzerime kaykılırsın. Öyle bir his yaşamıyoruz.
Yani mesela ekranın sağında şu anda, bu tabii gene kişisel tercihle alakalı. G kuvvetine bakıyorum. Müthiş.
Yani yer çekim kuvvetine bu kadar karşı koyan bir sistem size de güven veriyor.
Veriyor.
Çünkü yere öyle bir tutunuyor ki sonuç itibariyle sen de diyorsun ki ya spor arabada böyle olmalı.
Yani ben size bu gücü sunuyorum ama her türlü güvenliği de ben kendim kontrol altında tutuyorum diyor araç.
Evet.
Ki az önce hızlanmalarında fren de ardından geldiği için freni de ne kadar rahatlıkla uyguladığını yaşadık beraber.
Zaten bence yani bu kadar iyi ivmeleniyor. Çünkü biz sıfırdan 100 yapmadık sonuç itibariyle. Hareketli bir otomobile ivme verdik ki hani biliyorsun yapıştırdı.
Yapıştırdı.
Sonra karşına çıkabilecek herhangi bir şeyde de frenajı nasıl diye baktık. O da mükemmel.
Mükemmel. Yani herhangi bir ABS şu bu devreye girmeden tap dedi aracı durdurdu.
Evet. Ve kızaklamadı bu arada.
Hiçbir şekilde.
Kapaklandı, bıraktı.
Gerçekten de fren başarımı da hani dışarıda gördüğümüz kaliperlerinin yapısı, şu bu disk ölçüleri çok uyumlu olmuş aracın performansıyla birlikte. Evet, peki bunları söz ediyoruz. Hani şöyle burada ekranda bir takım veriler görüyoruz ki eminim ki bu araç bizden öncesinde de teste gitti. Herkes bu performansı bir yaşadı. Ortalama tüketimlerine bakıyorum. Sıfırlamadık biz özellikle bunu. 11.4 ve şehir içi kullanımda. Yani normal kendi verilerine göre araç WLTP makul kullanım şartları altında 6 litre benzin tüketiyor.
Ha, öyle belirtiyor.
Ancak hani bunu 7 ila 10 da denilebiliyor. Şimdi burada da gördüğümüz veri zaten bunu destekliyor.
Evet.
Hani bu ekranların da söz edelim. Çok kolay ve hızlı erişilebilir bir ekran oluşturmuşlar ve aracın yine kırmızı <laughs> görüntüsüyle gösterge paneli olsun, burası olsun.
Ama tabii o gene seçtiğimiz modlarla da alakalı.
Modlarla da alakalı. Yani ambiyans aydınlatmalarını falan buradan değiştirdiğimiz zaman ekranımız da mavileşebiliyor ama kırmızı benim her zaman tercihimdir diyeyim. Çeşitli araç bilgilerini yine görebildiğimiz, ekranın ne kadar hızlı ve ne kadar hassas dokunmatik olduğunu sen de eminim hissetmişsindir.
Bu araba kadar hızlı.
Bu araba kadar hızlı onlar da gerçekten.
<laughs> Öyle diyeyim. <laughs>
<laughs> Navigasyon falan zaten artık direktman mevcut.
Evet. Burada kullanılan malzemeler, ekranda kullanılan o öndeki panel gibi petek.
Bal peteği, bal peteği. Yani burada elimle dokunduğumda bir hissiyat vermemekle birlikte görsel olarak bir bal peteği yapısı var ve bir test etme ihtiyacını duyuyorsun buradan. Yani aracın sesine hayran kaldım. Gerçekten çok güzel bir ses veriyor. Şunu da belirteceğim ancak. Biz içeriden bunu bu şekilde işitmekle birlikte dışarıya gerçekten rahatsızlık verecek seviyede bir ses çıkarmıyor.
Ki genelde hani spor otomobiller bazı insanları, hani otomobil sevmeyenleri daha doğrusu ya da sokak aralarında rahatsız edecek bir motor sesine sahip.
Evet.
Bu dışarıda öyle bir rahatsızlık verici kesinlikle ses seviyesi yok aracın.
Ama tatmin edici bir ses de var. Çünkü hani motor sever de ister ki biraz ses olsun, bir duyayım.
İçerideki içi olsun. Yani egzoz borusunun sağına soluna az mı delik attırdık zamanında, <laughs> hatırlasana.
Onun için aparat takan da var.
Aparat takanlar da bunları tasvip ettiğimiz için söylemiyoruz ancak yani bunlar da bilinen gerçeklerimiz diyelim.
Bağırsın diye. Vallahi hani tutunmanın yanı sıra şunu da belirtmekte fayda var. Hani artık sen kamber ayarları mı diyeceksin. Ön tekerlerin açılarıyla o kadar güzel dönebiliyor ki dönüş açısı ne?
Dönüş açısı 11 metre.
Gayet güzel.
Yeterli bir menzil, yani gerçekten iyi bir değer. Senin söz ettiğin, evet zaten dışarıda da bir ara direksiyonu tam kırık gördüğümde kamber değil de kaster açısından dolayı lastiklerinin tam açı verdiğinde böyle hafif yatmış olduğunu gördüm ki bu zaten evet canlı dönüş anında o lastiğin yere tam tabanla basıyor olacağını ifade ediyor benim bakış açımla.
Hı hı. Dışarıdaki pozisyonu diyorsun.
Yani bunları zaten daha önceki sezon programlarımızda teknik bilgi olarak sunmuştuk izleyicilerimize.
Son Tabii.
Kamber nedir, kaster nedir, anchorman nedir?
Evet. Enes abi güzel güzel anlatmıştı bunları.
Evet, Sayın Enes Bey gerçekten keyifle de ben de izlemiştim diyeceğim.
Birinci sezonda izleyebilirsiniz. Hala beIN Connect'te var. Bu arada onu da söyleyelim.
Onu da söyleyelim değil mi? beIN Connect'te de yer alıyor, YouTube'da da yer alıyor.
Evet. Birçok bölümde çünkü sağ olsun bize teknik anlamda hani bir tasarımcı olarak hepsini anlatmıştı Enes abi.
Yani şimdi otomobil sürekli gelişen bir ürün, bir mekanizma. Artık bugün bilgisayar teknoloji sayesinde de çok hızla geliştirilebiliyor. Yani o ön açıların ne şekilde olacağını, hangi şekilde basarsa nasıl yol tutacağını, ona göre de işte elektronik hidrolik kontrollerin nasıl geliştirileceği bilgisayar ortamında simüle edilerek ortaya çıkarılıyor. Ve gerçeğine uyguladığın zaman da çok başarılı sonuçlar ortaya koyuyor.
Evet. Karşılığını aldığın zaman o Ar-Ge çalışmasının iş bitiyor.
Evet, kesinlikle.
Bugün de işte bindiğimiz otomobillerden zaten belli. Ya o evrilmeyi o Ar-Ge ile rahat rahat yapabiliyorlar. Deneme yanılma yönünün bence çok üstünde, çok kısa zamanda o aldıkları veri Ceyhan abi bugünkü otomobillerin iyi noktaya gelmesini sağladı diye düşünüyorum. Yani güvenlik, otomobillerin insanlarda bıraktığı hani trafikteki o duygular, özellikle de güvenlik en çok bence hani performans araç kullanmayanların dışında O güvenlik bizi rahatlatıyor.
Ya şimdi herkes bizim gibi otomobil kullanmamalı. Bu işten de aslında şöyle ifade edeyim. Adrenalinden keyif alan insanlar vardır. Bir de rahatsız olan, korkan ve aslında çekinen, korkan kitle çok daha büyük. Yani neticede Gökhan şunu söyleyeceğim. Hani aracın bu performansından biz doyum alıyoruz ama birçok insanı da tedirgin ediyor. Gerek araç içerisinde gerekse araç dışında.
Tabii.
Hani her zaman biz bunu dile getiriyoruz. Bir aracınızı performanslı kullanmak istiyorsunuz, performanstan hoşlanıyorsunuz. Yapacağınız olay trafiğe kapalı alanlarda izin alınarak yapılan aktivite günleri oluyor. O günlerde gidin aracınızı başka hiç kimsenin canını veya malını tehlikeye atmadan test edin.
Evet. Rahat rahat kullanın.
Rahat rahat kullanın. Ancak gerçekten hani 8. nesil Golf, 1. nesil Golf'ü gördüğümde nasıl bir keyif aldıysam, merakla yanına gidip incelediysem şu anda aynı keyifle yine içerisindeyim aracın.
Evet, yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Yani kırmızı, şık, çılgın Golf GTI'nin hakikaten zevkini, keyfini hissettim içinde.
Bak, senlik ne güzel ışıklar da koymuşlar.
Ah,
Açılıyor, kapanıyor, mis gibi.
evet hakikaten. Bak ben fark etmemişim onu, evet.
Güzel bir yine antresit diyeceğim.
Andresit bir tavan döşemesi.
Evet, tavan döşemesi de yapılmış.
Yani kırmızıyla siyahın uyumu da sağlanmış.
Malzemeler güzel, fena değil. Evet.
Ki dikişlerde falan da yine kırmızı siyah kombinasyonları aynı şekilde oturma kısmındaki ekosede de bu desenleri görüyoruz.
Evet. Orta konsolu gene söylüyorum, beğendim. Burada telefon koyacağımız yer var. Şurada Golf yazısıyla ışıklandırılmış güzel. Type-C'ler. Yani yine yok yok. Bu küçücük otomobilde her şey var. Koltuklara bakar mısın? Yani biraz daha uğraşsak bildiğin pilot koltuğu yani.
Koltuklar bak aynen sabit kafalıklı falan yakalaması çok düzgün.
Bak yanlara bakar mısın?
Gerek gövde yanından gerek bacak baldır yanlarından çok rahatlıkla tutuyor koltuğu.
Müthiş. Değil mi?
Yeterli bir hacimde sunulmuş. Aracın hani aks aralığının 2.6 olduğunu söyledim ama yine de çok rahatım.
Evet.
Arka kısımda da evet yeterli olabilecek bir alan var.
Yani arkalarda öyle yeterli bence. 4 kişi uzun bir seyahate de çıkılabilir Ceyhan abi.
Evet, en dijital golfümüzle de böylece tanışmış olduk. Yani şu kırmızı görüntüler zaten <laughs> tekrar ediyorum beni çok etkiledi.
Evet.
Çok hoşuma gitti. Yine senin solunda da bir takım dokunmatik tuşlar da yer alıyor. Oradan
Tabii tabii, buradan ekran istediğin gibi değiştir.
Bilgileri değil mi?
Fıstık gibi. Her şeyi yap. Yani. İki ekranı da hani hangi verileri istiyorsun onlarla bezeyip büzeyebiliyorsun. Her şey var. Şahane.
Vallahi yani en çok imrendiğim bu kadar hani gösterge panelimi kendim tasarlayabiliyorum gibi bir imkan sunuyor.
Değil mi?
İnsanın canı çekiyor bunları yaşamayı.
Evet. Ceyhan abi ağzına sağlık.
Sen sağ ol Gökhan. Doğuş grubu sağ olsun bu aracı bize sağladıkları için.
Teşekkür ederiz.
Hani 2 litre araçlar artık hasret kalıyoruz. 2 litrenin de en güzellerinden bir tanesini kullanmış olduk. Çok keyif aldım. Sahipleri güle güle kullansın diyeyim.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
Görüşmek üzere.